Merhaba arkadaşlar, Gopistan Saat'e hoş geldiniz. Şu anda Tokat Spor Salonu'ndayız. Esnafı bir soracağız. Acaba bilebilir mi? Gidelim bakalım. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Ben Gopistan Saat'e geliyorum. Sana bir soru sorabilir miyim?
Evet, sorabilirsiniz.
Ya 80 yıldır bu işi yapıyor, hala beceremedim bunu. Çık.
Hocam, hareketi doğru yapmıyor mu?
Böyle benim yapa yapa hep fazla büyüdü.
Hocam, buyurun siz yapın.
Allah Allah. Çık çık tamam.
Buyurun hocam, siz yapın.
çık.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kolay gelsin.
Sağ olasın.
Ne diyorsun, nasılsın?
İyi de abi spor.
Vallahi senin bayağı dinç gösterdin.
Görmeyin fazla şişti.
Bayağı bayağı şişmiş.
He ya.
Yaşın kaç?
Yaşım 70.
Maşallah sen dinç gönderiyorum ya.
Öyle benim görmeyen mi vücudu?
Bayağı bayağı.
Rambo gibi vücudum var benim.
Ya sana bir sorum var. Ben Gopistan sana geliyorum da.
Sor bakayım.
Sorum şu. 35 yaşını söyleyen ünlü şairimiz kim?
Bunda ne var ki? Reşat Nuri Tültekin.
Vallahi bildin. Sana bir hediyem var.
Oo, teşekkürler. Hediyemiz oldu.
Rica ederim.
Evet.
Evet arkadaşlar. Gopistan Saat her yerde.